Münih'te dünyanın en önemli high-end fuarlarından birisi düzenleniyor. Tabii şimdi high-end nedir diye soracaksınız. High-end daha kaliteli müzik dinlemek için hoparlör, amfi ve pick-up gibi pek çok farklı ürünün bir araya gelmesi anlamına geliyor. Yani yüksek kalitede müzikten bahsediyoruz. Biz de işte bu teknolojiyi keşfedeceğiz ve katılacağımız fuarda dünyanın dört bir yanından gelen audiofil var. Audiofil de soracaksınızdır. Audiofil de kaliteli müzik dinleyen ve aynı zamanda bu müziği dinlerken bir müzik tutkunu olan kişilere audiofil deniyor. İşte biz de bu audiofillerle birlikte Münih'te düzenlenen High-End Fuarı'na katılacağız. Şöyle yapalım, Münih gerçekten çok güzel bir şehir. Kısaca şöyle bir şehirde turlayalım. Sonrasında hemen fuar merkezine geçelim ve bu yeni nesil teknolojileri sizlerle birlikte keşfederek bölümümüze başlayalım. Tekno Hayat bu hafta Münih'ten başlıyor. Hem şirketler hem de müziğe tutkulu olan kişiler şu anda içeride. Bakalım acaba nasıl yüksek kalitede müziği bize dinletecek burada ürünler var. Nasıl teknolojiler var hep birlikte keşfedeceğiz. Biz de şimdi hemen içeri geçeceğiz ve yüksek kalitede müzik dinlemek için acaba ne gibi yeni nesil teknolojiler geliştirmiş hep birlikte keşfedeceğiz. Hemen içeri geçelim. Plak tutkunları bilirler. Plaklara çok iyi bakmak gerekiyor. Hatta bu bakım süreci de oldukça zorlu oluyor. Özel fırçalarla, özel bezlerle, hatta özel şu şekilde temizleme sıvılarıyla plakların temizlenmesi lazım ki uzun yıllar boyunca bu plakları aynı kalitede dinleyebilelim. İşte bu sorunu çözmek için Estonya'dan bir startup diyeceğim, bir şirket, Degritter ismi. Yanında görüyorsunuz bir plak yıkama makinesi geliştirmiş. Yanlış duymadınız, plak yıkama makinesi. Nasıl yıkıyor? Burada bir su tankı var. Bu su tankının içine su koyuyorsunuz. Aynı kahve makinelerinde olduğu gibi. Sonrasında bu plak temizleme sıvısından damlatıyorsunuz içine. Sonrasında plağınızı koyuyorsunuz ve mesela ben şu an durdurdum. Sadece basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dönerek ultrasonik teknolojiler kullanarak plakları temizliyor. Öncelikle biraz önce söylediğim bu sıvı ve suyu kullanıyor. Yani yıkıyor plağı. Sonrasında şu anda duyuyorsunuz kurutma makinesi gibi çalışıyor. Sonrasında da plağı kurutuyor. Teknolojiyi, dijitalleşmeyi elbet seviyoruz ancak ben müzikte dijital sevmiyorum. Yani dijital platformlardan kaçınmaya çalışıyorum. Özellikle evde pick-up'ım var. Pick-up'ıma plağımı takıyorum ve bu plaktan müzik keyfimi sürüyorum. Şimdi de bu fuarda çok fazla görüyorsunuz plak standı var. Ben de bunların arasında karışıp biraz plak satın almak istiyorum. Bu plakları da evde büyük keyifle dinleyeceğim.